Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Badlion serverındayız ve bugün bahsedeceğim konu ise YouTube'a nasıl başladım, onun hakkında konuşacağım. Siz de tam şu dakikada videoya like atarsanız cidden beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Neyse, rotamızın aslında tam arkasındayız. Aynen, arkaya gidelim. Aynen. Gidelim şuraya doğru. Şu chest'i al abi. Bu chest'ten çünkü her halükarda bir tane kılıç çıkar. Siz de alın bence. Bir vuruş daha hadi. O ayakkabıya ihtiyacım var benim. Aynen. Aslında dönüp benimle savaşabilirmiş. Belki alırdı. Çünkü şunu da al. Şunu at. Umarım da dediğim gibi video çıkar yani. Şunu al, birleştiririz. Tamam. Çünkü adamlar almasın. Arkalanırsak falan cidden çok kötü oluyor sonrası. Bir dakika, şuradaki direkt tier 2'ye gitmek istiyorum. Çünkü o tier 2'dan yani. Aynen abi. Hepiniz gidin oraya. Hepiniz gidin. Aynen. Sen onunla kapış, ben seni keseyim. Ölmeyecek misin abi? Oh. Şunu ye hemen. Şunu yok. Şunu at. Şunu giy. Şunu giy. Şununla şunu değiştir. Şu oltayı al. 4'e 2'ye, tamam. Bizim yalnız şu an hemen buradan uzaklaşmamız lazım. Yüksek bir yere çıkmak istiyorum ki taktik yapabileyim yani. Yoksa cidden orada bir tane daha clean up yeseydim cidden yani kaç eldir video çıkarmayı da deniyorum bir de. Çok kötü olurdu yani. Öyle diyeyim. Şimdi şunu at, şunu giy. Şimdi bir de şimdi şu kılıçları birleştir abi. Öyle yapalım. Şunu at, şunu at. At, at, at. Adam geldi sandım bir an. Neyse. Şöyle yap, at, at, at. Şöyle tamam, atabiliriz şunu da. O dursun orada. Şu yiyecekleri at, şunu aşağı al. Şunu at. Tamam. Böyle yapmamız daha iyi duruyor şu anlık. Tamam. Devam edebiliriz. Umarım da video çıkar yani. Şunu da al abi şuraya. Tamam. Bir an DPI arttı sandım herhalde. Bir an DPI mi arttığını anlamadım. Neyse, umarım da dediğim gibi video çıkar yani. Şimdi şöyle gitmek istiyorum biraz. Durumumuz şu an gayet iyi. Ok falan da buluyoruz.
Ve o zaman da yani video çekme programlarının hiçbirini bilmiyorduk. Bir Bandicam biliyorduk. Bandicam'de işte crackleyemiyorduk. Yani en sonunda bir tane crack bulduk. Artık ben yani gösterdiğim gibi bu crackle çekiyorum. Neyse işte öyle başladım yani. Ondan sonra en sonunda ben YouTube'a bir tane video yükleyebildim. Arkadaşım sordu işte bana nasıl yükledim falan dedi. Ben de MP4 yapacakmışız videoyu dedim. Tabi o zamanlar hiçbir şey bilmiyoruz. Sadece izleyebiliyorduk yani. Ben YouTube'a başladım. Tabi normalde kanal aynen video çıktı bu arada. İşte kanalımın adı tabi o zamanlar bir tane premium hesap bulmuştuk biz internetten. O premium hesabın ismiydi. Ondan sonra da işte premium hesabın Kapışın abi. Sen onu kestin, ben de seni keseceğim. Ben seni kesmeliyim. Benim de seni kesmeye ihtiyacım var. Hadi abi. Abi. Kesemedim ya, mouse kaymadı. Neyse arkadaşlar, sonuçta video çıktı. Yani deathmatch'e kaldım çünkü cidden mousepad kaymadı. Mikrofonun şeyine değdi işte, kablosuna değdi. Mouse'u döndüremedim. Yoksa o adama yani olta falan atardım da işte zaten o kaçarken de aim alamadım. Neyse, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.